A K D'nin alanını bilmiyoruz. Buraya A diyelim. Şimdi A T D üçgenine baktığımızda köşelerden geliyor. Karşı e, kenar üzerinde alındığında bu oluşan üçgen paralel kenarın alanının yarısıdır. Yani A artı elli yarısıysa iki ile çarparsak iki A artı yüz paralel kenarın alanının kendisidir. E'den aşağıya A D'ye paralel inecek olursak burası x birimse burası iki x olacaktır. A E şuraya G diyelim. A E G D paralel kenarına baktığımızda D E köşegen olduğu için şu iki parça birbirine eşittir. Dolayısıyla burası A artı sekiz, burası da A artı sekiz. X'e iki x olduğu için sağdaki parça soldaki parçanın da iki katıdır. Dolayısıyla buradaki alanı bulduğumuzda bununkini üç ile çarptığımızda yine paralel kenarın alanını buluruz. A artı sekizin iki katının üç katı altı katı yapar. Eşittir diyoruz. altı parantezinde A artı sekiz. Buradan iki A artı yüz eşittir altı A artı kırk sekiz gelir. dört A eşittir. Buradan elli ikiden A alanını on üç olarak buluruz. İstersek buraya koyalım, istersek buraya koyalım. A'nın alanını yerleştirdiğimizde toplam alanı yüz yirmi altı birim kare olarak buluruz.